Ertuğrul Gazi'nin ölümünün 681. Yıl dönümü münasebetiyle Söğüt'te bir anma töreni yapıldı. Süleyman Şah'ın oğlu olan Ertuğrul Gazi, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük hizmetleri görülmüş bir kumandandır. Sivas civarında Moğollarla yaptığı bir muharebede yenilmek üzere olan Selçuk Türklerine yardım ederek onları mağlubiyetten kurtarmış ve Sultan Alaaddin tarafından Bizans sınırına Uç Beyi olarak tayin edilmiştir. Böylece Orta Asya'dan gelen Türk kavimlerinden biri olan Kayı kabilesi Söğüt'e yerleşmiştir. Daha sonra Ertuğrul Gazi hudut boyunda Bizanslılarla devamlı muharebeler yapmış, Küçükoğlu tarafından kurulacak olan Osmanlı Devleti'nin temelini hazırlamıştır. Ertuğrul Gazi 92 yaşında olduğu halde 1281 yılında vefat etmiştir. Ertuğrul Gazi'nin türbesi ve mezarı kıymetli çinilerle kaplanmıştır. Törene senatör ve milletvekilleriyle, muhtelif teşekküllerle derneklerin temsilcileri, civar illerden gelen heyetler, mehter takımı ve kalabalık bir halk kütlesi iştirak etmişlerdir. Söğüt Kaymakamı'nın yaptığı bir konuşmadan sonra toplu halde Ertuğrul Gazi'nin türbesi ziyaret edilmiş ve bunu müteakip Türklerin milli oyunlarından biri olan cirit oyunu gösterileriyle törene son verilmiştir.